Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir Brainrot çal oynayacağız. Heh, sonunda yüzüm geri geldi. Tamam. Şunu base'inden uzaklaştırayım. Nerede bunun base'i? Karamaramanım. Hayır ya. Evet o da. Yetişemedim. Ya yeter, vallahi yeter. Bu sefer de Los Hotspot'umu bu çaldı. Lan yeter. Çalamaz. Çaldılar ya. Lan yeter, yemin ederim yeter. Nükleer o da aynı zoram asla olmaz. Git bakalım. Hadi git. Aa, ben dün bununla karşılaşmıştım. Ne o benim. Of, Los Hotspot'um gitti arkadaşlar ya. Oo. Bunun base'i kaç saniye sonra gelecek? Seni bir... Beyler bunu base'inden uzaklaştırın. Hadi 30 saniye var daha. Benim ise base'imin açıldı açılacak. Kaç saniye kalmış? 10 9 5 4 3 2 1 0. Geri alacağım bunu. Bu da gitsin bir. Heh. Arkadaşlar kameram geri geldi kendine. Şimdi Garamaraman'ımı çalan kişiyi bulmalıyım. Şuruydu herhalde. Yok değildi. Aha! Garamaraman'ın gelmesi. Garamaraman buralarda gelebiliyor.
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz Brainrot kim?
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. O din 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 dun. O din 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 dun. O din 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 dun. O din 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 dun.
Karamaraman geldi mi? Spider. Şempanzini Spiderini.
Dur abi.
Nükleer dinozoru. Üstüm dolu mu?
La vacca Saturno Saturnita.
Sat. Hemen o nükleeroyu almam lazım. Gitti mi? Hayır. Ya. Nefret ediyorum. Bari Karamaraman falan gelseydi ya.
Merhaba
Beydim.
bugünün konusu ilk oynayacağız.
Tamam. Şunlardan bir toplayayım.
İlk önce böyle
Şekerlektira, bisiklettira. Alayım şunu. Şekerlektira, bisikletti. Senden nefret ediyorum.
şöyle alayım.
Karamaramanım kim gitti? Acaba? Karamaran.
Çekilin
Karamaran. Heh. Çalamadıysam ben de böyle bir taktik yaparım. Abi karamaranımı aldılar. Şimdi de yok. Bu mu aldılar?
Siz hayırdır lan?
Bir içeriye bakalım.
Çık gidin lan.
Of ya of.
Kim dondur lan? Kim dondurdu? Omurga dondurucu.
Rüyandı. Şimdi
Tamam.
şunları bir birleştirelim arkadaşlar. Secret çıkar umarım.
Birleştirelim.
Secret'ın çık...
Bakalım.
Orkalitos orkalala. Orkalitos orkalala. Gel bakalım.
Nerede doğdum?
Tamam.
Ulan ben de buna gıcık oluyorum işte. Başka yerlerde doğup duruyor. He şöyle.
Hayırdır lan? Burada
Alalım.
dikilmişsin.
Ama
Meksika mı?
şöyle koyayım. Anam.
Güneş. Gel gel.
Abo.
Aha. Burayı bekleyelim. Bizim 37 36. Tamam. Çalalım.
Git bakalım.
Biraz ama sahibi gelmezse
Şimdi şempanzini Spider'ini alayım. Bak birleştireceğim. Sana bir şey yaptım yok.
gideceğim bir şey alırsın. Sana ne? Sana ne?
Allah'ım ya Rabbi.
O Suudi Arabistan. Oh.
Böyle yapmak gerekiyor. Yoksa arkadaşlar başka çarem yok.
İran.
Orkaları orkalarla aldım mı?
Hepsi ucuz.
Tamam.
Ama iyi para veriyorlar. Bunu birleştireyim.
Şimdi birleştirelim. Ezbillah. Karker kurkur. <laughs> Bu mu çıktı gerçekten ya?
Brezilya. Hocam lan. Adamlar birbirini fırlat.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Benim kafam niye orada sıkıştı anlayamıyorum.
O din din dun. Kaldı iki karakter. O din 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 yine 3 tane o din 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 dun varmış. Ve son bir tane kaldı.
Osmanlı İmparatorluğu.
Git yav.
Gizli. Abi.
Ve karker kurkur. Düzgün bir şey çıksın abi.
Oha. Çok istiyordum.
Şimdi şansa bakalım. Şans oranlarına.
Abi öyle. Oha.
Sıradan %1, nadir %4, epik %11, efsanevi %22, mistik %28, beyin rot tanrısı %22, gizli %11.
İmparatorluk çıkabiliyormuş. Yeni öğrendim.
Basalım Cavallo Virtuoso. Şimdi bu dördünü birleştireceğim. Düzgün bir şey çıksın. O kadar hotspot falan birleştiriyorum.
Ya. Çalamadım. Adamlar ülke için birbirini yiyor ya. Dur lan.
Tamam.
Lazer alacağım.
Geç.
Son.
Ve Los Orcalitos.
Adama gıcıklık oldu. Adama gıcıklık yaptım.
Ne? Oğlum.
Şimdi şanslara bakalım.
Oğlum hemen niye bu çalınıyor? Oğlum.
En fazla %42'likle gizli.
Burası zaten benim.
Hotspot.
Oğlum böyle olması normal değil nasıl?
Çok güzel. Hotspot Pro.
Güney Kore yükseldi. Koş. Çalıyor. Çaldım. Oo, Güney Kore artık benimdir.
Geç. Geç. Geç abi ya, bunları istemiyorum ben.
Ne oldu lan? Ağlama, ağlama.
Acaba Karamaraman'ım nerede? Burada Karamaraman yok.
Paramı alıyorsun baby.
Eğer birinde Karamaraman göreyim, oraya baskın yapıyorum abi. Ya bunlar da çıkıp duruyor.
<sighs>
Tralala tralala. Karker kurkur.
İstiyor. Abi. Çok istiyorum.
Karker kurkur. Feyzimi kapatayım.
3 dolar ya. Annem izin vermez ki. Siyah kozmik. Abi.
Ha! Karakterler senin mi?
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Allah Allah.
Tralalelo tralala.
Abi.
Arkadaşlar.
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Bakın şuradan gideceğiz. Belki de 100 falan olur. Bilmiyorum.
Chimpanzini bananini.
Mermi.
O dinliyordum. Gelsene. Alo.
O din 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 dun. La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno Saturnita.
Anam beyzi. Hotspot'umu asla kimseye yedirmem.
Graipuss Medussi.
Grapes. Los Combinación. Küçük.
La vacca Saturno Saturnita.
Gidin lan.
Lan gel.
Şimdi oldu. Ama erkek adam bunlardan çok tanımaz.
İkinizi de şöyle bir pataklayayım. Gel benim meyzime.
Çok bariz. %100 bariz.
Başka karakterler de var. Gidin onları alın. Hayır, bayağı hızlı ilerliyor. Alayım. Döv döv döv. Arkasında dur. Hadi geç. Bana mı geçti? Yes! Yes! Arkadaşlar bayağı iyi başladım ben.
Şimdi uçurdu değil.
Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.